Mehmet abi videoyu başladı mı?
Soktum beni oğlum.
Başladı.
Başladı başladı.
Ciğerim ciğerini sokacağım. Evet Kırca öyle diyor ya. İstat yerlerim kafama. Kafama giyin. Oğlum niye sokun beni zamandır?
Bu ne biçim ameliyat ya?
Abi neştersiz kalp ameliyatı.
Hadi bunun kalbi götümde.
Evet.
Bindin mi de arkadakinin de burada oluyor. <laughs>
Sanki kalbi yanlış yerde arıyorsunuz gibime geliyor.
Oğlum ciğerim. Ciğerini söktüm de.
İki yerden giriyoruz galiba abi.
Olmadı. Yani on beş santim vidamı sokmuşlar buna ya. Ne etmişler. Bir geç şöyle. Buradan çık.
Abi içine bir şey kaçırma Orhan abi.
Kalbi mi duru?
Yana dönersen dön götüne kalbine.
Şey yapacak şimdi.
Ama makası içeride unutma.
Gazlı bez koyacağım ben bunun için. Hadi aç kapıyı koltuğun altına koymuşlar o yüzden şeymiş.
Şimdi anjiyo.
Ondan mı öyle olmuş? Anju mu?
<laughs> Anjiyo yapacağız. Çevirebilirsin. O bypass.
Doçent, iki doçent bir profesör diyor ya şeyde. Burun kapağı niye takıyorlar? Bence el adamlar için arkaya karı bindiremezsin.
<laughs>
Değil mi? Bak olay hiç böyle bakmadı diyor değil mi?
Tabii.
O aerodinamik değil mi Menderes abi?
Ha?
Aerodinamikten dolayı değil mi?
Yo, tamamen oranın dediği gibi yani.
Arabada şey var mı şeker? At, he.
Şeker var mı arabada?
<laughs>
Asistan gel buraya. <laughs> Gel.
Şey abi, stajyer.
Şenol. Derici al. Derisini de sana vereceğim. Gerisini al şeyi dayı. Bunu doktor gibi gözümüzle görmedim.
Abi sizin ameliyat kaç saat sürüyor ya?
Amca abi. Bizim
Nasıl anca?
temiz iş altı ayda çıkar.
Sabah bekliyoruz. İş sabahı.
Oğlum ciğer ağzıma verdin de virüs falan yok değil mi lan sende?
Dezenfekte oldu. Altına şey çıkarsa kaçırma abi.
Faka basmamış bu hacı. Orhan.
Baka basmazsa. Zamanında, zamanında çok baka bastık da.
Yok değil mi şey? Tamam mı?
Adamın terini bir sil gari ya.
Hadi sen nasıl reis videosu çekiyorsun ya? <laughs>
Bu vlog çekiyor abi.
Sen bence kısa film çekiyorsun gibime geliyor.
<laughs> Evet.
Kamu spotu. <laughs>
Tamam mı? Neyi spot diyor? <laughs> Hocam.
Ya oğlum aman kodum. Esat terledim oğlum dört yüz yedi.
Hocam.
Hacı biz bir ay burada takılalım bunu reklam ederiz biz zaten.
Ederiz abi.
<laughs> Vida sökmesini öğrendik gün bir.
Vidaları geri takacağız onu.
Geri mi takacağız?
Evet.
Abi oğlum onu kapak mı olur ya? Onu kapak dediğin on saniyede sökülür, on saniyede takılır ya.
Yok bu bizim acemiliğimizden.
Yok lan.
Hacı bir sürü ya bunları biz niye söküyoruz? Belki koltuk ona geçiyorsa.
Yok abi onlar yukarıda kalıyor.
Hı?
Demin baktık ya. Aman içine kaçın Orhan abi.
Çekeyim ben o işte. Profesyonel.
<laughs>
Oğlum sonra komşular yanlış anlar. Dereceğim ha.
Menderes abi bunun kilidi nereden açılıyor?
Arkadan.
Kilitliyim mi?
Kitle.
Oturdun mu?
Emin misin?
Oturt bakalım.
Basmadım bilerek.
Bas bir. Tamam doğru lan.
Tam doğru abi, o şekilde tutuyor.
Şunları takalım mı?
Onları sonra takalım bir dene abi.
Nasıl açacaksın ya?
İşte ben de onu soruyorum Menderes abi.
Arkadan lan. Alttan lan.
Demin anahtarı çevirmiyorum.
Abi siz nasıl doktorsunuz ya?
Abi işte.
Abi.
Hah. Hamster edecek gibisin lan.
Oturdu mu bu hamster? Oturmadı lan.
Oturmaz oturmaz, dur bir dakika abi.
Oturt bakayım bas. Bas baba. Ha, o kadar. Doktor hamster.
Büyük bir sorun ortadan kaldırdık kanka. Herkes bilebilir arkama var.
Şeker yok. Nasıl şeker olmaz?
İşte benim dediğim buydu.
Şekeri fareymiş. <laughs>
Yalan.
Sen mi yedin lan hamster?
İnsan yok mu?
Para yok.
Bizimki bilmiyorum, bizimkiler.
Ana dur Özdemir arayalım. Küçük patronu.
Getirttireyim mi?
He?
Getirttireyim mi?
Getirttir lan.
Menderes abi sorunumuz var.
Sizin denizden kalma şey yok mu şekerler ben aldık ya.
Var. <laughs> Kesme şeker.
O Konya şeker olmuştur. Hacı kireçlenmiştir. <laughs>
Konya değil bizim. Konya değil.
Alamına koyayım. Nasıl açacağız?
Evet Menderes abi.
Nasıl açacağız?
Açılmadı.
Şöyle mi açılıyor ki? Şimdi bunu açınca bu geliyor.
Eyvah eyvah eyvah. Motor benim motor olduğu için sorun yok. <laughs>
Oğlum burada bunun düğmesi falan vardır lan. Şurada ip var lan, ne bu?
O bu.
Şurada öteki kaldır. Kaldır. Bir de doktor olacaksınız.
Gördün.
Ciklesi varmış amına koyayım. Takalım mı vidaları?
Tak tak abi.
Ver.
Bunlar boş mu?
Derici.
E şimdi her burayı açmak istediğinde bunu mu açacaksın?
Dur şunları al ha.
He.
Ha. Küçükleri takmıyor. Bu camın kulağı.
Vücudunun hepsi aynı oğlum değil mi?
O şeylere
Şimdi dikiş mi atıyorsun usta?
abi şimdi kapanışa geçtik de Orhan abi. Onu öyle yapıyorsun da.
Küçük sanki basur ameliyat ediyorsun gibime geldi. <laughs>
Abi bu diyaframa dokunması. <laughs>
Dur abi bakalım birer şöyle bir yalan yanlış.
Denemedim.
Kapa diyor.
Kapat kapat. Sen kamu spotu çektin resmen.
<laughs>
Reis videosu falan değil.